iki bin on sekiz Y G S Coğrafya konu anlatımlı kitabımız çıkmıştır. Aynı zamanda YouTube kanalımızda, L C D Eğitim YouTube kanalımızda bu da tahtada kitaba dayalı konularda anlatılacak. Böylece daha da iyi bir şekilde destek verilecektir. Aynı zamanda YouTube'da canlı yayınlarla kitap tamamen desteklenecektir. Kitabı temin etmek için aşağıda gördüğünüz telefon numarasını arayabilirsiniz veya web sitemizde arkadaşlar kitabımızı daha çok inceleyip de, e, siparişinizi bu telefon numarasından verebilirsiniz. Kitap birinci hamur kağıda basıldı ve renkli bir kitaptır. Aynı zamanda içerisinde bol miktarda fotoğraf ve tablo, harita, grafik gibi şekilleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü coğrafya dersi görsellerle ve mantıksal öğretmeyle desteklenmesi gereken bir derstir. Kitapta, e, konu girişlerinde resimler koyuldu. Bu resimler konuya nasıl bakmamız gerektiğini bize anlattı. Giriş bölümlerinde yine konuya nasıl bakmamız gerektiği anlatıldı. Dikkat etmemiz gereken noktalar anlatıldı. E, mantıksal öğrenmeye dayalı, yani sizin kafanızı yormayacak ama kafanızı çok iyi çalıştıracak, aynı zamanda karşınıza gelebilecek her türlü soruyu yaptıracak şekilde konular öğretildi arkadaşlar bu kitapta. Kitabı aşağıda gördüğünüz telefon numarasından temin edebilirsiniz.